Reklamların ardından yeniden karşınızdayız. Türkiye Emekliler Derneği Isparta Şube Başkanı Abdülkadir Ersal, en düşük emekli maaşının yedi bin beş yüze yükseltilmesini olumlu karşıladıklarını ancak yeterli bulmadıklarını ifade etti. Ersal, bayram ikramiyesinin de en düşük emekli maaşına endekslenmesi gerektiğini ifade etti.
Türkiye Emekliler Derneği Isparta Şube Başkanı Abdülkadir Ersal, emeklilerin maaş ve ikramiyelerine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Çalışma Bakanı Bilgin'in genel merkezi ziyaretlerinde en düşük emekli maaşı ile ilgili taleplerini dile getirdiklerini belirten Başkan Ersal, en düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz liraya yükseltilmesinden memnunuz. Ancak halen emeklimiz açlık sınırının altında maaş alıyor dedi.
Emeklilerin maaşları çok düşüktü. E, bu seçim atmosferine girince herkese bir beklenti hasıl oldu. Sayın Bakanımız Vedat Bilgin de bize ziyarete geldi genel merkezimizi. Bizlerle beraber konuştuk. Dedi ki maaşlar, emekli maaşları çok düşük. Bunlar üzerinde bir çalışma yapıyor musunuz? Onlar da çalışmalar yaptığını söylediler. En düşük emekli maaşının beş bin beş yüz olan olana kadarların yedi bin beş yüze yükseltil, yükseltilmesini söyledi. E ayrıca yedi bin beş yüzün üstünde maaş alanlar için de biz gerekli girişimlerimizi yaptık. Onlara da ek bir zam ilave yapılması için kendisine teklifte bulunduk. Tabii Sayın Bakanım bu konuda duyarlılık gösterdi. Dedi ki bunu Cumhurbaşkanımıza ileteceğim. Cumhurbaşkanı'na iletti. Akşamda Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. En düşük maaşların beş bin beş yüz lira olan maaşlar beş bin beş yüz liraya kadar olan maaşların yedi bin beş yüz lira artırılması, yani iki bin lira gibi bir zam verilmesi şeklinde açıkladı. yedi bin beş yüz lira oldu şu anda. yedi bin beş yüz lira kadar maaş alanlar, yani yedi bin dört yüz lira da alsa yedi bin beş yüz lira maaş alacak. altı bin yüz lira da alsa yani yedi bin beş yüz lira maaş alacak. Bu gerçi şu anda açlık sınırının altında bir rakam ama olsun, bu da sevindirici bir haber. Emeklileri çok memnun etmiştir. Yüzde, yüzde yetmişini memnun etmiştir. Çünkü biz bu orantı yüzde yetmiş civarında şu anda beş bin beş yüz ve üzerinde maaş alan arkadaşlarımız vardı. Yani şu on bir milyon civarında falan bir kişiye tekabül ediyor bu E Y T'lilerle birlikte. Tabii E Y T'liler de var bunun içinde. Şu, şu anda maaş bağlanan E Y T'lerimiz beş bin beş yüz lira bağlanıyordu eskiden. beş bin beş yüz, altı bin, altı bin beş yüz. Onlar da yedi bin beş yüz lira maaş alacaklar şu anda E Y T'lilerde. Kötü demiyoruz. Yani iyi bir rakam iki milyon lira. Ama e, şu hayat şartlarına göre az tabii, e, hayatın her, şey, her şeye zam geldiği için. E, biz bu konuda e, kendilerine e, teşekkür ettik Sayın Bakanımın.
yedi bin beş yüz lira üzerinde alan emeklilerin de maaşlarının güncellenmesi için istekte bulunduklarını kaydeden Türkiye Emekliler Derneği Isparta Şube Başkanı Ersal, onların da bir seyyanen zam almasını istiyoruz diye konuştu.
yedi bin beş yüz üzerinde alan arkadaşlarımız var. yüzde otuzluk bir kesim var. Yani beş altı milyon civarında bir kesim var. Bu kesimin de mağdur olmaması yönünden Sayın Bakanımıza rica, ricada bulunduk. Gerektiğinde önümüzdeki gün Nerede? Yani önümüzdeki hafta büyük bir ihtimalle e, Sayın Cumhurbaşkanımıza bu konuyu ileteceğiz, açıklayacağız, götüreceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuda duyarlılık göstereceğine inanıyoruz. Onlara da seyyanen bir zam vereceğini tahmin etmekteyiz ve vereceğine biz inanıyoruz. İnşallah e, onlara da yani yedi bin beş yüz lira maaş alan emeklilerimize de seyyanen bir zam alırız. Onları da memnun etmiş oluruz. Çünkü onlar da haklı. Çünkü on bin, on bin, on bin, on bir bin, on iki bin prim ödemişler veya yedi bin, sekiz bin prim ödemişler. Diğer arkadaşlarımın primleri az ama şimdi e, az diye yani onları da küçük görmemek lazım. Diğerler çok alanlarımızda da bu iyileştirme yapılırsa ikisinin arasındaki makası biraz kapatmış olacağız.
Bayram ikramiyesine de değinen Ersal, bayram ikramiyesinin de en az en düşük emekli aylığına endekslenmesi gerekiyor şeklinde konuştu.
bir milyon yüz lira olan ikramiye iki milyon lira yaptı. İki bayramda da dört milyon lira olarak ikramiye alacak. Ha, yani biz hala da bunun mücadelesini sürmek, sürdürmekteyiz. Çünkü iki milyon lira ikramiye bizim için azdır. En düşük emekli aylığına endekslenmesi gerekiyor ikramiyeler.